Selam. Selam güzel insanlar. Selam, selam. Umarım çok, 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 çok iyisiniz. Tahmin et. Evet, başlığını gördüğünüz gibi bugün Gana'daki en meşhur yemekler sizlerle tanıtmaktayım. <laughs> Neden video yapacağım ya da yapıyorum? Çünkü çoğunuz merak ediyorsunuz. Merak ediyorsunuz. Oo, ne gibi yemekler var. Bazen bile yemek yerken bu yemek ne, bu yemek ne? Bugün en meşhur yemekleri sizlerle tanıtmaktayım. Ve bu yemekler bazıları malzemelerini Türkiye'de bulunmamaktadır. Ama bazıları da yani bulabiliriz. Şimdi ilk olarak başlayacağım. Fotoğrafta koyacağım. İlk jollof diyoruz. Jollof rice. Jollof rice. Jollof rice. Rice pirinç demek İngilizce. Yani çoğunuz jollof rice diyoruz. Ama bizim kendi dilimiz rice emo demek. Emo. Emo. Rice emo. Jollof rice. Jollof rice. Jollof rice. Jollof rice. Jollof rice. Jollof rice seviyorum. Bakalım jollof rice içinde ne var? Jollof rice ana malzemeleri pirinç. Mutlaka pirinç kullanmalısın. Domates var. Tomato salça da var. Soğan da var. Sarımsak var. Zencefil. Dolmalık biber. İskoç biber. İskoç biber burada yok. Bulamadım. Ben sonra yağ. Yağ da kullanacak. Sonra defne yaprak, kekik, curry, tuz, balyon küpeler, tavuk ya da dana et veya balık. Ne hangisi kullanmak istiyorsa kullanabilirsin. Hatta bazıları bile balık ve tavuk ikisi de kullanabiliyorlar. Evet, bu yemek öyle. Ana malzemeleri pirinç. Sonra tomato sos yapacaksın. Tomato sos yaptıktan sonra pirinç ekliyorsun. Sonra su ekliyorsun. Başka yerde senin tavuğunu yapacaksın. Tavuğu önce haşlanacaksın. Baharat ile tabi haşlanacak.
Sonra kızartacaksın. Sonra istersen de salat ile de yiyebilirsin. Bu jollof rice. İkinci bakalım. İkinci fufu and light soup. Fufu and light soup. Fufu and light soup. Ay, bu yemek özledim ya. Çok özledim. Fufu and light soup. Bu yemek arkadaşlar elleriyle yenir. Kim olursa olsun elleriyle yemelisin. Bu bizim kültürümüz. Laf atıyorlar bazılarınız. Çünkü öğrenmek istemiyorlar. Bu, benim ülkemde bu yemek fufu and light soup. Hafif light soup, hafif çorbası demek. Bunlar mutlaka elleriyle yenir. Böyle gibi yemek elleriyle yediğin zaman o kadar güzel oluyor ki şöyle, şöyle alabilirsin, şöyle. Sonra çorba içine koyuyorsun sonra. Tamam, malzemelerine bakalım. Çok özledim ya. Malzemelerin cassava. Cassava burada pek çok görmedim. Şey gibi benziyor. Adı nedir? Potato gibi benziyor. Potato gibi benziyor ama potato değil. Ama adı cassava. Sonra plantain. Plantain. Size plantain. Cassava. Plantain, plantain dediğimde siz muz diyeceksiniz ama gerçekten muz değil. Ne kadar söylersem insanlar beni anlamıyor. Muz farklı, muz banana, plantain farklı. Muz burada, plantain burada. Plantain ve muz arasındaki fark ne? Muz pişirmeden yiyebilirsin. Muz şekerli. And muz smoothie falan içinde kullanabilirsin. Ama bu plantain yumuşak olunca o zaman şekerli olabilir ama yumuşak olmadığında çok sert ve şekerli değil ve yemeden önce kaynatmalısın ve kaynatınca tuz ekleyebilirsin. Ve hiçbir zaman görmedim insanlar smoothie için kullanıyor, hayır. Ve evet, öyle farklı ama burada yok. Onun için tam olarak söylemeyebilirim git al falan. Ama öyle bu cassava ve bu plantain ikisi birlikte Bir tencerede kaynatacaksın. Sonra <laughs> bir şey var içinde. Şöyle bilmiyorum şöyle ne demek. Sonra bakalım. Ya da istersen de kasava kullanmak yerine yam da patates gibi bir şey göstereceğim. Yam burada. O da patates değil, farklı bir şey. O da tatlı patates da şey değil. O da farklı bir şey. Şimdi bu ana yemek olarak oluyor. Sonra çorba da yapacağız. Çorba ile. Çoğu zaman farklı çorbalar ile yiyebiliriz. Ama en meşhur olan light soup, light soup, hafif çorbası diyoruz. Ve bu hafif çorba neyle yapıyoruz? İstersen dana et kullanabilirsin, İstersen balık kullanabilirsin, İstersen de tavuk kullanabilirsin. Sana bağlı. Sonra soğan, domates, zencefil, sarımsak, sonra baharat tabi, sonra patlıcan. Sizin gibi patlıcan değil, bu patlıcan kullanıyoruz. Burada tam olarak pek çok görmedi ama var diye dediler. Ama bu patlıcan kullanıyoruz. İngilizce'de garden eggs diyoruz. Garden eggs. Bu çorba mükemmel. <laughs> Sonraki geçelim. Sonraki hangi yemek var? Waakye. Waakye çok meşhur bir yemek Gana'da. Ve biliyor musunuz arkadaşlar, size bir sır anlatacağım. Gana'da bu yemekler istersen sabah yiyebilirsin, istersen öğleden sonra yiyebilirsin, istersen akşam yiyebilirsin. <laughs> Kahvaltımız var ama bu yemekler biz her sana bağlı, kişisel tercih. Evet. Bu waakye bakalım. Waakye ne gibi malzemeleri var içinde? Önce pirinç, sonra burulce fasulye ya da barbunya fasulye. Barbunya fasulye ve burulce fasulye var. Onun için bu waakye burada yapabilirim. Ama waakye'nin yaprağı da var. Bir yaprak var. O waakye'nin bir renk veriyor. Burada yok. Onun için ben bu waakye'yi pişirebilirim ama evdeki gibi olmuyor. Evdeki olan waakye çok özledim ya. Bu ana yemek oluyor. Pirinç, pirinç ve Borulca fasulye ikisi de bir tencere içerisinde pişireceksin. Ama borulca fasulye çok sert olduğu için önce onu birkaç dakika pişirmelisin. Sonra pirinci ekliyorsun. O ana yemek olarak geçiyor. Sonra bir sos yapacaksın. Tomato sos. O tomato sos içinde tomato, soğan, biber falan kullanabilirsin. Onlardan sonra da makarna da yapacaksın. O makarna spagetti diyoruz. Makarna ve biraz yağ ekleyeceksin. Sonra da gari or önceki dediğin kasava var ya, onunla uğraşmaktadır. Ondan sonra acı bir sos da yapacaksın. O acı sos var ya, Gana'daki en meşhur soslardan biri. Çünkü bu sos yaptığın zaman birkaç ay bozulmadan kullanabilirsin. Ama acı oluyor. Acı bir sos. İçinde balık var, tomato var ve tabii biber, biber, biber. Onun adı şito. Şito diyoruz ve çok güzel. Her şeyle yiyebilirsin. Bu waakye onun önemli bir parçasıdır. Eklemezse eklemelisin. Çok güzel oluyor ama çok acı istemiyorsa o zaman eklemeyebilirsin ama bazıları da çok acı istemediler için acısız yapabiliyorlar. <laughs> Şimdi sonraki yemekler bakalım. Banku and tilapia. Banku and tilapia. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar mutlu oldum yemekler hakkında konuşurken. Ben yemekler seviyorum. Yemekler seviyorum. Gördünüz ne kadar mutlu oldum. Banku and tilapia. Bu yemek biber ile yiyoruz ama bakalım malzemelerin hangisi mısır hamur ya da mısır unu ya da toz, mısır toz. Sonra manyok hamur. Manyok hamur dedim ya, o şey kasava var ya, önceki gösterdiğimiz kasavayı ondan oluşuyor. Sonra tuz, su ekleyeceksin. Sonra o ana yemek olarak oluyor. O banku oluyor. Banku için mısır unu ve kasava dough. Onu kullanarak tuz ekleyerek topu haline getireceksin. Sonra Balık tilapia, o bir balık tür. Bu tilapiyayı yapabilmek için tamamen baharat kullan yapmalısın. Soğan, zencefil, sarımsak, sonra istediğin her baharat ekleyeceksin çünkü tadı verebilmek için. Aynen. Sonra ondan sonra acı biber ve tomato bir yerde hayır, kızartacaksın. O bilmiyorum ama eziteceksin, eziteceksin. Bunu ile Gana'da bu kullanıyoruz. Bu ayuva diyoruz. Ayuva. Şöyle yapacaksın. Sonra soğan ekleyebilirsin ya da sarımsak ekleyebilirsin. Mükemmel bir yemek oldu. Özledim. <laughs> Bu da elleriyle yenir. Elleriyle daha güzel. Çünkü bak bu yemek kaşık, el. <laughs> Ama bazılarınız iyi diyorsunuz. Biz öyle yiyoruz. Tamam, devam ediyoruz. Kenkey. Sonraki yemek kenkey. Kenkey ve balık, kenkey and fish. Kenkey de aynı önceki gibi banku. Onu da yaparken benziyor. Ama bu kenkeyi birlikte aynı malzemeleri kullanabilirsin. Banku ve tilapia ve kenkey. Kenkey ve fish ya da balık aynı gibi benziyor. Sadece yapılış farklı, malzemeleri aynı ama yapılması farklı ve kenkey daha zor oluyor. Çünkü kenkeyi bir şey mısır şey, mısır yaprağı, mısır arkasını koyacaksın. Mısırın arkasını bir şey yapacaksın, sonra içinde koyacaksın. Onun için biraz zor oluyor. Çoğu zaman dışarıda alıyoruz. Ama yapabiliyorsa da yaparsın. Ben bile birkaç sefer yaptım. Öyle. Devam ediyoruz. Kelewele. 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 Kelewele bu baharatlı kızartmış, baharatlı kızartmış plantain. Hatırlıyor musunuz? Plantain dediğimde önceki o plantain muz gibi benziyor. Onun için <laughs> muz benziyor.
Ama normalde muz değil. O şeyi muz benzeyen şeyi küp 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 kesiyorsun, sonra baharat ekliyorsun, biber, tuz, bitkisel falan şeyler. O çok güzel. Ama bu ana yemek olarak kullanmıyoruz. Evet. Şimdi sonraki en önemli yemek. En önemli yemek. <laughs> En önemli değil arkadaşlar. En önemli dedim çünkü bu öğrencilerin yemek çok ucuz bir yemek oluyor Gana'da. Bu adı red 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 kobe demek. Kobe, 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 kobe. Bizim kendi dilimizde kobe diyoruz. Red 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 kobe red red kobe. Red ready. Bakalım malzemeleri hangisi? Malzemeleri borulca fasulye ana malzemeleri oluyor. Bu borulca fasulyeyi iyice kaynatman gerekiyor. İyice pişirmen gerekiyor. Ve pişirdiğin bile biraz su olman içinde olması gerekiyor. Sonra gari, o gari de kasavadan yapılmış. Şimdiye kadar kasava biliyorsun ne olduğunu. <laughs> Kasavadan yapılmış. Sonra kırmızı yağ. Bizde kırmızı yağ var. Burada görmedim. Kırmızı yağ şunu diyoruz. Palmiye yağı. Palm nut oil. Onu da kullanacaksın. Sonra bu borulca fasulye sulu gibi. Sonra az gari ekliyorsun. Sonra o yağı iç üstünde koyuyorsun. Yine de bizim plantainimiz arkadaşlar, plantain. Plantainimizi de kızartacağız. Kesiyoruz. Kızartacaksın, sonra üstüne koyuyorsun. Çok güzel bir yemek. Ve bunu da yediğinde uzun sürede açık, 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 açık. Yani karnı durduruyor uzun süre. Karnı durduruyor demek istiyorum. Sonraki yemeklerde bakalım. Tuo zafi, tuo zafi, tuo zafi ve ayoyo çorbası. Tuo zafi ve ayoyo çorbası. Bu yemek, ay, buyurken o kadar yedim ki. <laughs> Çünkü babam çok seviyor. Bu tuo zafi ve ayoyo. Bu da tabi arkadaşlar elleriyle yenir.
Elleriyle yenir öyle. Herkes kral olabilirsin, kraliçe olabilirsin, başbakan olabilirsin. Bu yemek elleriyle yenir. Ama yabancı gelince belki kaşık kullanmayı denebilirsin ama elleriyle daha güzel oluyor. Şimdi malzemelere bakalım. Malzemeleri mısır unu ve manyok unu. Manyok unu hatırlıyor musun? Kasava unu bu. Bu sefer unu yapacaksın. Sonra su. Onu birlikte bir adım var. O adımlar dikkat alarak tizeti yapabilirsin. O ana yemek oluyor. O tizeti yaptıktan sonra için yanında çorba yapmalısın. Çünkü öyle yenilmez. Çorba ile birlikte yiyeceksin. O çorbada ayoyo diyoruz. Ayoyo yaprak. Ayoyo yaprak da burada görmedim. O da şey bamya gibi oluyor. Şey oluyor. Altında oh, kelimeyi unuttum. <laughs> Evet, ayoyo yaprak kullanacaksın. Sonra geleneksel bir yaprağımız da var. Adı tava tava. Tava tavayı çok sağlıklı bir yaprak ve kan, kidney, liver hastalarıyla bile kullanırsa hemen geçebilir. Sonra tuzlanmış balık, tuzlanmış balık da kullanacaksın. İstersen de dana et kullanabilirsin, istersen de keçi et kullanabilirsin. Sonra soğan, zencefil ve baharat. Bu yapılması daha zor. Görmeden <laughs> tahmin edemezsin. Sonraki yemek bakalım. Dokuzuncu yemek oluyor. Gari futo. Gari futo. Gari futo. Gari futo. En basit yemek. Çünkü ocaktan hiçbir şey koymayacaksın. Sadece senin gari, gari, gari da kasabadan yapılmış dedim ya. Gari o farklı birkaç yollarda kullanarak gari yapıyorlar. Ama o da kolayca pazar bulabilirsin. Tabii Türkiye'de yok. O zaman bu gari kullanacaksın, sonra soğan, biber falan ekleyeceksin. Sonra su ve tuz, ikisi de karıştıracaksın. O en kolay, en kolay. Yani hemen acıktıysa hemen kalkıp Yapabilirsin. En son bakalım. Yani en son meşhur yemekleri diyorum. Tamamen bütün yemekleri demiyorum. Bunu ebunu bunu soup. Ebunu bunu soup. Bu ebunu bunu soup. O da çok güzel bir çorba. Yeşil çorba diyoruz. Ama malzemeleri bakalım. Coconut yapraklar. Cocoyam. Cocoyam da burada yok. Cocoyam, coconut değil. Cocoyam. Cocoyam yapraklar kullanacaksın. Sonra kontomre yaprak. Ama kontomre de burada da yok. Coconut, cocoyam yaprak ya da kontomre. Kontomre, kontomre. Sonra tutulmuş balık. Tut sulanmış balık. Evet, tut ya da kızartmış balık kullanın. Sonra salyangoz, soğan, domates, sarımsak, zencefil, İskoç biber, palmiye yağı ve baharat. Açıkçası salyangoz olmadan da yapabilirsin. Çünkü ben salyangozu hiç yemedim. Ama bu ebune bunu şey yedim. Eklemek zorunda değilsin ama bazıları ekliyorlar. Evet, Gana'da bazen insanlar salyangoz yiyorlar. Evet, bazıları da adı nedir? Crab, crab nedir arkadaşlar? Crab da yiyorlar. Ben korkuyorum. Hiç yemedim. <laughs> Hiç yemedim. Evet, onun için bugünkü video yemekler baktık. Sonraki videolarımız bütün Afrika'daki meşhur yemekleri ülkelere bağlı bakacağız. Bunu devamına gelmesini istiyorsa yorum kesimde belirlemeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.